Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yapmış olduğum LOL sürprizi açıyoruz. Bu birazcık kötü. Yani şey yapıyorum. Şöyle. Ah, yırtıldı. Olmadı, neyse. Açal. Neyse. Bir tane LOL var. Ve elbise var. Aha. Evet, şimdi ikincisinde, umarım ikincisini yapabilmişimdir. Hadi. Ya olmamış bu da. Hiçbirini yapamamışım, neyse. Aa, fırlamış. Suluk da. Suluk şeyin içinden fırlamış arkadaşlar. Tamam. Şimdi hepsini açalım. İlk önce gözlükten başlayacağım. Yazıyor ne oldu. Neden yazdıysam onu da anlamadım. Açacağım. Ya alamıyorum. Bunu bantlamam çok saçma olmuş. Nasıl açtığımı da gösteremiyorum. Heh, sonunda. <laughs> İşte gözlüğümüz. Çok zamanım olmadığı için bunu pek yapamadım arkadaşlar. Şöyle koyuyorum. Gördüğünüz bir yere. Sıra arkadaşlar elbisesinde mor bir elbise, bakın gözüküyor. Buradan kestik. Açacağım. İnşallah elbiseyi yırtmamışızdır. Yırtmışım. Yırttık mı elbiseyi? Heh, tamam. Sabah sağlam diyecektim ki yırtmışız arkadaşlar. Şimdi görüntüsü Lola uçak mı acaba? Neyse koydum. Sıra diğerinde bu sefer ayakkabıyı açıyoruz. Ayakkabı. B, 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 B. Ayakkabılar diyelim. Şimdi göreceğiniz yerde. İşte burada. Şöyle ayakkabı bir. Ayakkabı iki. Son olarak Lola geldi. Suluk gördünüz zaten şöyle. Maalesef. Ya Lol'u kesmedim değil mi? Oh, çok az kesmişim. Bakmayın. Bakma.
Gel bakalım. İnşallah Lolo uyar. Uyumadı arkadaşlar. Neyse. Ya, bunu bantlamayı unuttuğum için. Arkadaşlar maalesef video tutacağım. Evet. Bunu da koyalım. Gir. Heh, tamam. Sonra gözlük. Şunu da tut bakalım. Arkadaşlar Lolo ne hale getirdik ya. <laughs> Ya görüşürüz.